Uzak diyarlarda bir prens. Bir zamanlar, uzak ve gizemli bir diyarda, dört krallığın en güçlü ve zengin kralının oğlu olan, kibirli ve merhametsiz tavırlarıyla tanınan bir prens yaşarmış. Bu prensin adı Prens Alar'dı. Prens Alar'ın yakışıklılığı tüm krallığın dikkatini çekerdi, genç kızlar onunla evlenmeyi düşlerdi. Ama Alar'ın aklında böyle bir şey yoktu. Kendini bir tanrı gibi görür, kimsenin onun eşine layık olmadığını düşünürdü. Tebaalarını küçümser, kimseyi önemsemezdi. Lanetli karşılaşma. Bir gün, Prens Alar pazar meydanından geçerken, yerde diz çökmüş bir dilenciye rastladı. Dilenci, "Lütfen yardım edin, kimsem yok," diye yalvarıyordu. Alar ise küçümseyici bir gülümsemeyle, "Çalışmaktan kaçan bir tembelden başka bir şey değilsin, hiçbir şey hak etmiyorsun," dedi ve yoluna devam etti. Tam o sırada, vücudunda tuhaf bir karıncalanma hissetti. Ellerine baktığında, siyah bir sıvıyla kaplı olduklarını gördü. Ormanın laneti. Alar paniğe kapılarak tekrar dilenciye döndü ve "Bana ne yaptın? Kim olduğunu söyle," diye haykırdı. Dilenci gülümseyerek, "Sana bir lanet koydum. Gündüzleri insan olarak dolaşacaksın ama geceleri bir canavara dönüşeceksin," dedi. Alar, çaresizce dilenciden laneti kaldırmasını istedi ama dilenci kabul etmedi. "Alçak gönüllü ve merhametli olmayı öğrenmelisin. Seni, kim olduğun için sevecek birini bulana kadar lanetin kalkmayacak," dedi. Ailesinin tepkisi ve yalnızlık. Prens Alar, dönüşümünü gizlemek için sarayına geri döndü ve odasına kapandı. Ailesi, oğullarının tuhaf davranışlarından endişe duymaya başladı. Bir süre sonra, kız kardeşleri Alar'ın gizemli değişimini fark ettiler. Gece yarısı onu gözetleyerek canavara dönüştüğünü gördüler. Bu olaydan sonra ailesi Alar'ı yakalayıp uzak bir kuleye kapattı. Ormanın içinde yeni bir hayat. Alar, kulede yalnız başına acı ve yalnızlıkla mücadele ediyordu. Bir gece, kuleden kaçmaya karar verdi ve ormanın derinliklerine doğru yol aldı. Ormanda gezinirken, onu kurtaran ve yaralarını saran güzel bir genç kızla, Mira ile karşılaştı. Mira, Alar'ı olduğu gibi kabul etmişti, dönüşümünden korkmuyordu. Alar, Mira'nın bu tutumuna hayran kaldı ve ona aşık oldu. LanetinSonu ve yeni bir başlangıç. Bir gün, Alar ormanda yaşlı bir kadınla karşılaştı ve ona yardım etti. Kadın, "Gerçekten alçak gönüllü olmayı öğreniyorsun. Seni kim olduğun için seven biriyle evlendiğinde lanetin kalkacak," dedi. Alar ve Mira ormanda mütevazı bir düğün yaptı.
Düğün gecesi, Mira Alar'a korkmadan sarıldı ve onu sevdiğini söyledi. Bu gerçek sevgi, laneti kırdı ve Alar tekrar insan haline döndü. Kral Alar'ın hükmü. Alar, Mira ile birlikte krallığına döndü. Ailesi, oğullarını geri kazanmanın mutluluğunu yaşadı. Prens Alar, artık kraldı ve krallığını bilgelik ve şefkatle yönetti. Öğrendiği dersler, onu iyi bir yönetici yaptı ve halkı tarafından sevildi. Hikayenin öğretisi. Bu hikaye, alçakgönüllülüğün ve gerçek sevginin gücünü anlatır. Sosyal